Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Sakıp Sabancı Müzesi'ndeyiz. Çünkü çağdaş sanatın yaşayan en büyük ustalarından Anish Kapoor İstanbul'da. Bu sabah bir basın toplantısı yapıldı ve dokuz Eylül yani bugünden itibaren beş Ocak'a kadar sürmesi planlanan sergi inanılmaz eserlerle karşımızda. Tonlarca ağırlığındaki bu taş heykeller Londra'da ufak bir taş ocağında Anish Kapoor ve ekibi tarafından tasarlanmış ne tip eserler varmış? İlk önce gelin hep beraber bakalım.
Bu sergide sanatseverleri bir kere devasa cüsseli eserler bekliyor. Ee, bazısı ayakta, bazısı yere yayılmış, ee, bazısı düz satıhları içinde kaybolan e, yuvarlak delikleri, bazıları duvarın içine gömülmüş uzun kanalları vesaire, pigmentler ya da dışarıdaki gibi güneş aynası, çelik devasa bir ayna, güneşi yansıtan, e, içinde çevreyi gösteren gökyüzünü, ağaçları. Bu eserlerle bizleri bekliyor sanatseverleri. Ee, tabii serginin ilginç tarafı Anish Kapoor'un hiç sergilemediği taş eserleri, kendine sakladığı eserleri getirmiş olması. Ne zaman paylaşacağını bilemediği bu eserler e, sanat çevreleriyle bize nasip oldu. Ve böylece buraya geldiler. Hayli zahmetli ama son derece zahmetli bir yerleşmeden sonra sanatçıların isteğinin doğrultusunda bir plan içinde yerleştiler, yerlerini buldular.
Ee, öyle zannediyorum ki sanatseverleri şaşırtacak bir sergi. Bütün bu altımızdaki zemin güçlendirildi. Bir alt kattan ayrı plakalar ve ayrı çelik sütunlar ve beton güçlendirmelerle bütün beton plakalar yerini çelik plakalara bıraktı. Yollardan öyle geçti, paletler üstünde girdi buraya. Şu üç tane ayrı vincin yavaş yavaş zemine yerleştirdiği, milimetrik ama yani bir tek küçücük hareketi bile üç dört saat sürüyordu. Yani iki gün sürdü onun yerleşmesi. Milim milim, santim santim. Şunu demeliyim, yaşayan en büyük sanatçılardan biri. Çağdaş sanata damgasını vurmuş bir kişi. Ee, sadece teknolojik şaşırtmacılarla değil ki öyleleri de var eserleri. Bu hareketlilik getiren, kendi ekseninde dönen ya da öfkeyle balmumu toplarını duvarlara atan, gülleleri atan ya da ne, ne bileyim yerlere e, Royal Akademi'deki sergisindeki gibi e, bir kırmızı rengi sevdiğini söylemeliyiz. O balmumunu da seviyor ve onların o öfke içinde bazen hareketli e, rayların üstünden yere birden güm diye atılması, Berlin sergisi öyle ya da Londra'daki Royal Academy sergisi. Tabii bunlar sanatçıların çığır açan olayları ve öyle zannediyorum ki pek çok kişiyi de et, et, etkiledi. Etkileyecek de başka yapıtları. Çünkü bazen de farklı alanlarda üretiyor pek çok sanat eserini. Hani taş eseri ürettiğini bil, bilmiyordur Allah bilir pek çok kimse. Biz de onun taş ocağı dediği bir yerine gittik Londra'da, orada gördük. Yani gerçekten unutulmuş bir köşesinde Londra'nın gerçek bir taş ocağı gibi orada bunlarla uğraşan bir koca ekip var. Ee, onun isteği doğrultusunda koca bir ordu çalışıyor onun için diyebiliriz. Stüdyosunu götürdüğümüzde, gördüğümüzde şaşırtıcı bir uzay merkezi gibi. Yani bu sanatçıların, çağdaş sanatçıların bu seviyeye gelenlerinin çalışması öyle oluyor. Anish Kapoor'u geldiği zaman ve burada sergi için davet ettiğimiz zaman e, Studiosus Manastırı'na götürdüm de. Orası Roma'dan, daha sonra Bizans'tan, daha sonra da Osmanlı'nın da erken Osmanlı döneminde de bir cami yapılmış bahçesine. Ve o, o atmosferde hani bu şehrin ne kadar emsalsiz taş, taşları var dediğini iyi biliyorum. Yani tabii surlar yanımızda, surların içinden geçip giriyoruz oraya. Ee, ve zannederim bu şehrin anıtlarının, geçmişinin, dünyanın dört bucağından gelmiş, getirilmiş e, sur parçalarının, anıtlarının. Düşünün ki yalnız e, Sultanahmet Meydanı'nda Mısır'dan getirilmiş taşlar var. Daha sonra orada Roma'nın diktiği sütunlar Süleymaniye Camii'nde kullanılmış. Sanki böyle bir elden ele geçerek o taşların her kültürde kendine bir yer bulduğunu görüyoruz. Bu devşirme malzemenin. Hani bütün bunların sanatçıyı etkilediği şüphesiz. Ve sonunda da bu taşlar buraya gelebiliyor. Öyle zannederim ki bunlar da başka sanatçıları etkileyecek.
Gördüğünüz gibi burada yer alan eserler çok öyle her sergide karşılaşabileceğiniz türden eserler değiller. O nedenle Akbank sponsorluğunda gerçekleştirilen Anish Kapoor İstanbul'da sergisini beş Ocak iki bin on dörde kadar bir şekilde gezmeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.